Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aynı hamurdan dört çeşit bazlama tarifi paylaşıyorum. Kaşarlı, tereyağlı, çikolatalı ve sade ve bunun için yapımına geçiyorum. beş su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı kuru maya ve iki su bardağı su ilave ediyorum. Yarım su bardağımda böyle azar azar ilave ediyorum. Bazı unlar çok su alırken bazı unlar daha da çok un, su istiyor. Azar azar ilave ederek ham, yumuşacık hamur elde ediyorum. Ve bir buçuk saat mayalanmaya bırakıyorum. Bir buçuk saat sonra mayası, mayası gelen hamurumu tezgah üstüne alıyorum. Gerçekten çok yumuşak bir hamur olmuş. Üzerine hafif un serpiyorum. Ve dörde bölüyorum. Bezelere, bezeler yapıyorum. Portakal büyüklüğünde. Bazlamam çok kalın olsun istemiyorum. Çok da ince olsun istemiyorum. Bu yüzden büyüklüğünü portakal büyüklüğünde yaptım. İlk bazlamamı açıyorum. Elinizle de açabilirsiniz. Merdane de yardımıyla da açabilirsiniz ve iki yemek kaşığı çikolata sürüyorum. Ve rulo şeklinde kat, rulo şeklinde katlıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Ve ikinci bazlamamı da aç, açıyorum. İçerisine tereyağı kullanıyorum. Tereyağımı eritmedim. Direkt e, buzdolabından çıkarttığım gibi kullanıyorum. Çünkü yirmi dakika e, mayalanmaya bırakacağım. Bu süreç içerisinde zaten tereyağı eriyecektir.
Üçüncü bazlamamı da açıyorum. İçerisine e, kaşar dilimleri kullanıyorum. Kaşar rendesi de kullanabilirsiniz. Çok güzel olur. Bunu da kare yaptım. Ve son bazlamamı da normal düz şekilde açıyorum. Ve yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. yirmi dakika içerisinde çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi çikolatalı ilik yaptığım için ve ilk önce onu pişireceğim. Üzerine hafif un serptim ve açıyorum. Biraz çikolataları dağılıyor bu arada. Biraz çikolataları taşabilir. Bu görüntü sizi rahatsız etmesin. Tadı gerçekten lezzetli oluyor. Çocuklar gerçekten çok severek e, tüketiyor.
Olmuş muyum?
Ve tavaya piş, pişirmeye koyuyorum. Üzerini kapattım. E, baloncuk, hafif baloncuklar oluşana dek. Tereyağlı bazlamamı da açıyorum. Üzerini elimle açıyorum yavaş yavaş. Üzerini kapattım. Hafif baloncuklar oluştu ve e, kapağını bir daha kapatmayacağım. Açık şekilde pişireceğim. Kaşarlı bazlamamı da açıyorum. O kadar güzel güzel ki gerçekten iştah açıyor. Ee, birazcık tereyağım var. Ona da kaşarlarımı koydum. Evin içi öyle bir güzel kokuyor ki şu an gerçekten e, çok lezzetli oldu. Yapmanızı tavsiye ederim size de.
Ve son olarak sade bazlamamı pişiriyorum. Kanalımı beğendiyseniz abone olarak, be-, beğeni yaparak, yorum yaparak destek olursanız çok mutlu olurum. Kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim.